Oğlum, bu saatte nereden geliyorsun? Gümüş bütün gece seni bekledi.
İyi geceler anne.
Tamam öyle olsun çocuğum. Sonra konuşacağız seninle.
Özür dilerim karıcığım. Gümüş, banyoda mısın?
Allah'ım ya.
Tam yüreğin acıyıp ağlamaya başlıyorsun. Sonra başka bir şey oluyor. Kahkaha atmaya başlıyorsun. Vallahi son zamanlarda hiçbir filmden bu kadar etkilenmedim. Aynı eski Türk filmleri gibi. O kadar samimi ki.
Sen böyle anlatınca çok merak ettim. Bir gün biz de gidelim babacığım.
Olur kızım, gidelim.
Hele oynayan küçük çocuk var ya, Allah'ım nasıl tatlı bir şey. İnsanın yanaklarını ısırası geliyor. Zaten en çok o baba oğul sahneleri ağlatıyor.
Günaydın.
Filmi anlatıyordum. Çok şey kaçırdınız Mehmet Bey.
Dede, ben erken çıkacağım. Size afiyet olsun.
Nereye oğlum? Bir çay içseydin de biz de yüzünü görseydik bari.
Sağ olun dede ama gitmem gerek.
Mehmet, gitmeden bir konuşalım seninle.
Tabii.
Ne oluyor kızım?
Bilmem.
Allah Allah.
Ne oldu dede? Bir sorun mu var?
Var. Nihan'ın yaşadığını, İstanbul'da olduğunu biliyorum. Hatta gitmediğini de biliyorum.
Evet gitmedi. Çünkü ben izin vermedim.
Neden oğlum? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne oluyor Allah aşkına?
Gel anne gel. Ben de yeni öğrendim. Benim bir çocuğum var Nihan'dan.
Ne?
Aman Allah'ım.
Evet. Bir buçuk yaşında.
Bu, bu nasıl olur?
Mümkün değil.
Bebek çok küçük olduğu için düşmemiş. Mucize gibi bir şey. Ben de bu yüzden gitmelerine izin vermedim.
Yanlış yapmışsın efendi.
Anlamadım dede. Ne demek şimdi bu? Nasıl izin verirdim gitmelerine?
İzin vereceksin. Buradan da hayatından da gidecekler.
Yapamam dede.
Yapacaksın.
O benim çocuğum dede.
Nereden biliyorsun senin çocuğun olduğunu? Sen evlisin. Kendine gel. O kızın çocuğuna asla babalık etmeyeceksin. Soyadımız verilmeyecek. Buna asla izin vermeyeceğim. Ancak Gümüş'ten doğacak bebeğiniz bu şerefe nail olabilir. Asla başkasının... Tövbe tövbe. Sana iki gün müsaade. Bu kızı geldiği yere gönder hemen. Kimseye, özellikle de Gümüş'e asla bir şey söyleme.
Gelin, konuş şununla. Aklını başına devşirsin. O kız gene bunun aklını çelmesin.
Siz merak etmeyin.
Mehmet bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Mehmet oğlum.
Anne ne oluyor?
Yok bir şey kızım, işle ilgili bir sıkıntıları var. Mehmet! Bir saniye konuşalım mı oğlum?
Anne lütfen beni rahat bırak.
Sadece bir saniye bir şey soracağım. Hadi. Hadi çocuğum gel. Bir anlat oğlum. Ne demek şimdi bu?
Anne, anlattım ya, başka anlatacak bir şey yok.
O çocuk senden mi, emin misin?
Evet, eminim.
E Mehmet. Kız mı erkek mi?
Erkek. Üstelik adı da Mehmet.
Sen dedene bakma, torununun çocuğunu görünce her şey değişir. O oğlan bizim kanımızdan, tabii ki sahipleneceğiz. Sen de Nihan'a söyle bir delilik yapmasın, alıp başını filan gitmesin sakın. Her şey yoluna girecek, merak etme.
Anne, sen ciddi misin?
Tabii ki oğlum. Ama deden haklı, Gümüş'e şimdilik bir şey söyleme.
Yapamam anne. Böyle bir şey yapamam. Bunu ondan nasıl saklayabilirim ki?
Saklarsın. Böylesi daha doğru. Şimdilik tabii. Ama merak etme. Zamanı gelince onu da söyleriz. Ama böyle birden olmaz. Alıştıra alıştıra. Ah, o da kabul edecek, merak etme. Senin öz çocuğunu reddedecek değil ya.